Evet sevgili arkadaşlar, bugün vektörlerden bahsedeceğiz biraz. Vektörler fiziğin çok önemli konularından bir tanesi. Çünkü fizik dersinde öğrendiğimiz bazı konularda vektörler, vektör bilgisi bilinmeden o konularla ilgili problemleri sonuca ulaştırmak mümkün olmuyor. Dolayısıyla genellikle vektörler konusu fiziğin diğer konularının hep önünde yer alır. Önce ilk vektörler öğretilir, arkasından diğer konuları öğreniriz. Şimdi vektörlere başlamadan önce biliyorsunuz biz fizikte fiziksel büyüklükler var. Bunlar daha önceki yıllarda öğrenilmişti. İşte biz büyüklükleri iki gruba ayırmıştık. Bunlardan birisi temel büyüklüklerdi. 7 tane temel büyüklük vardı fizikte. Diğeri ise türetilmiş büyüklüklerdi. Bu şekilde kategorize etmiştik büyüklükleri. Şimdi ise bu büyüklüklerin ifade edilme şekline göre, matematiksel olarak ifade edilme şekline göre bu büyüklükleri tekrar bir iki gruba ayıracağız. Bunlardan bir tanesi skaler büyüklükler. Bu skaler büyüklükler dediğimiz büyüklüklerde sadece biz ölçme sonuçlarını ya sayılar, bir sayı ve bir birimle ifade ederiz skaler büyüklüklerde. Yani bir ölçüm yaptığımız zaman insanlara bu ölçümün sonucunun ne olduğunu anlatmak istiyorsak bir sayı ve de bir birim ifade ederiz. Bu büyüklüklerden bir tanesi mesela kütledir. Bir cismin kütlesini ölçeriz. Deriz ki 5 kilogram. 5 burada sayıdır. Kilogram ise bunun birimidir. Peki sıcaklık bir diğeridir. Sıcaklık mesela ölçtüğümüz zaman sıcaklığı 10 Kelvin deriz. 10 burada onun sayısıdır. Kelvin de birimidir. Başka bir şeye ihtiyaç duymayız. Ya da zamanı ölçersek 2 saat mesela. Burada 2 onun sayısıdır. Saat de bunun birimidir. Dolayısıyla ölçüm sonuçlarını ifade ederken sadece o ölçümün rakamını ve birimini ifade ediyorsak o büyüklüklere biz skaler büyüklükler deriz. Ama bazı büyüklükler vardır ki fizikte bunlar da sayı ve birimin yanına bir de yön bilgisinin ifade edilmesi, yön bilgisinin verilmesi gerekir. İşte o büyüklüklere de biz vektörel büyüklükler diyoruz. Sayı ve birimin yanı sıra ne yapacağız? Yön bilgisini de ifade etmek zorunda isek işte onlar vektörel büyüklükler oluyorlar. Bunlardan en önemlisi kuvvettir mesela. Kuvvet bir sayıyla ifade edilir. Evet 5 mesela burada 5 Newton'un birimidir. Ama ne tarafa doğru cismin çekildiği de önemlidir. Mesela sağa doğru çekildi, sola doğru çekildi, aşağı çekildi, yukarı itildi. Dolayısıyla yön bilgisini de ifade etmeniz gerekir kuvveti tam olarak tanımlayabilmek için. Bu büyüklüklerin adına biz vektörel büyüklükler diyoruz. Kuvvet en önemli olanlardan bir tanesi. Tabii bunların yanı sıra başka büyüklükler de öğreneceksiniz vektörel büyüklükler olduğunu ama ben sadece birkaç tanesinden bahsedeceğim. Bir diğeri yer değiştirmedir mesela. Ne tarafa doğru yer değiştirdiğinizin önemi vardır. Yani doğuya mı gidiyorsunuz, batıya mı yürüyorsunuz, kuzeye mi, güneye mi? Dolayısıyla burada kaç metre yürüdüğünüzün yanı sıra nereye doğru, hangi yöne doğru yürüdüğünüzün de önemi vardır. Dolayısıyla yer değiştirme de bir vektörel büyüklüktür.
Bu bağlamda biz büyüklükleri iki gruba ayırırız. Skaler büyüklükler, vektörel büyüklükler. Peki vektörel büyüklüklerin yönlerini nasıl ifade edeceğiz? Şimdi ondan biraz bahsedeceğim. Vektörel büyüklükler vektörlerle ifade edilir. Vektör matematiksel bir terimdir arkadaşlar. Matematikte kullanılır aslında. Matematik biliminin içerisindedir ama fizikçiler fizikte kullanım alanı çok geniştir. Mesela bu bir vektör ifade ediyor. Bir vektörü nereye uyguladığımızın önemi vardır. Mesela bir cismi nereden çekiyorsunuz? Hangi noktadan kuvveti uygulayarak çektiğiniz önemlidir. Dolayısıyla o noktaya biz vektörün başlangıç noktası deriz. Ya da vektörün uygulama noktası da denebilir buna. Başlangıç noktası. Sonra bu vektörün yani bu kuvvetin, kuvvetten örnek veriyorum ki en belirgin vektörel büyüklüklerden bir tanesi kuvvet. Ne kadar şiddetinin ne kadar büyük olduğu, kaç Newton'luk olduğunu da o vektörün uzunluğuyla ifade ederiz. Yani büyüklük deriz ona. Mesela 5 Newton'luk bir vektörü bu kadar büyüklükte çiziyorsak 10 Newton'luk bir vektörü bunun iki katı büyüklükte çizmemiz gerekir. Dolayısıyla uzunluk, bu vektörün, bu çizginin uzunluğu o vektörün büyüklüğünü belirler. Bir de bitiş noktası vardır. Bitiş noktası ucudur aslında vektörün ve o bitiş noktasında biz bir ok çizeriz. Yani bu ok bize o vektörün yönünün nereye doğru olduğunu gösterir. Mesela burada 5 Newton'luk bir vektör vardır ve yönü sağa doğrudur. Bu onu ifade eder, sağa doğru. 10 Newton'luk başka bir vektör onun altına çizilmiştir. O da sağa doğru gider. Başka yönleri de çizebilirsiniz. Mesela şuraya doğru, sola doğru. İşte 2 Newton'luk bir vektör çizmişsinizdir, sola doğrudur bunun yönü. Dolayısıyla okun yönü ne tarafa doğruysa o vektör o yöne doğru uygulanmış demektir. Devam edelim. Vektörlerin özelliklerini incelemeye devam edelim. Dediğim gibi en çok karşımıza çıkacak en basit vektör, hayatımızda da bulunan vektörlerden bir tanesi kuvvettir. Dolayısıyla ben vektörler konusunu biraz kuvveti üzerinde anlatacağım. Kuvvet dediğim gibi çok karşılaşan vektörel büyüklüklerden birisi. Dinamometre ile ölçülür. Bu bir aygıttır. Bu aygıtı biz çekerek, herhangi bir cismi bu aygıtı asarak ya da kuvvet uyguladığımız cismi bu aygıtı da bağlayarak kaç Newton'luk kuvvet uyguladığımızı bu dinamometre ile anlayabiliriz. Aslında bu bir yaydır. Ne kadar çok çekersek yay o kadar uzar ve biz uzama miktarına bağlı olarak da kuvvetin kaç Newton olduğunu tespit ederiz. Peki o zaman gösterelim bakalım. Bir vektör, kuvvet vektörü bir cisme nasıl uygulanır? Bu bir araç olsun, bir araba, gördüğünüz gibi üzerinde bir balya var. Bunu biz çekeceğiz. Çekmek için tabii ki nereye kuvvet uygulayacağımız önemli. Yani nereden çekeceksek vektörü oradan başlatacağım ben. Demek benim uygulama noktam şuradan çekmek istiyorsam ben bu arabayı, bu aracı. O nokta başlangıç noktası olacak benim vektörümün. Dolayısıyla ben vektörü buraya uygulayacağım. Sonra da hangi tarafa doğru çekeceksem o tarafa doğru yönlü bir çizgi çizeceğim. Yani sağa doğru çekeceksem ben bunu sağa doğru yönlü bir çizgi çizeceğim. Ve böylece bu vektörün nereye uygulandığını, evet, hangi doğrultuda olduğunu, yatay mı dikey mi, evet öğrenebilirim. Ve hangi tarafa doğru olduğunu, hangi yöne doğru olduğunu da vektörün okunun yönüne bakarak anlayabilirim. Hatta uzunluğuna bakarak ne kadar şiddetli olduğunu anlayabilirim. Uzun bir vektör çizgi ise daha şiddetli, kısa bir çizgi ise daha az şiddetli bir vektör olduğunu buradan anlayabilirim. Kuvvet vektörü F ile ifade edilir. F İngilizce'de force'un ilk harfidir. Ondan dolayı F konulur genellikle. Bütün İngilizce kitaplarda böyledir. Dolayısıyla Türkçe kitaplarda da F kullanılmıştır. Peki vektörü nasıl ifade edeceğiz biz? F'i kuvvet vektörü olduğu için F ile ifade edilir. Ve üzerine de bir ok koyarız F'in. Yani bu onun bu fiziksel büyüklüğün bir vektör olduğunu ifade eder. Şuraya koydum. Yani bu kuvvet bir vektördür anlamına geliyor. Peki büyüklüğünü nasıl ifade edeceğiz bir vektörün? Mesela diyelim ki ben bu arabayı sağa doğru 100 Newton'luk bir kuvvetle çekiyorum. Büyüklüğünü, vektörün büyüklüğünü şu şekilde ifade ediyoruz. Ya bunu mutlak değer içerisine alıyoruz. Yani F1 vektörünü mutlak değer içerisine aldığımız zaman, mutlak değer zaten uzunluk anlamına gelir, pozitiftir her zaman. Onun büyüklüğünü ifade etmiş oluruz ve dolayısıyla vektörün büyüklüğü hiçbir zaman negatif olmaz. Her zaman büyüklük pozitif olarak yazılır. Mesela 100 Newton'dur. Ya da sadece oksuz bir şekilde üzerine ok koymaksızın kuvveti yazarız ve F1 eşittir 100 Newton yazdığımızda bu vektörün büyüklüğünü iki farklı şekilde ifade edebiliriz. Çoğunlukla kitaplarda bunun kullanıldığını göreceksiniz ama üzerine kesinlikle ne koymuyoruz? Ok işareti koymuyoruz. Yani şunu yazarsak bu yanlış bir yazmadır. Çünkü vektör sadece bir sayı değildir. Vektör içerisinde yön de bulunan bir büyüklüktür. Dolayısıyla bunu yazmamız matematiksel olarak yanlıştır. Kendisi vektör eşit olan tek sayı vardır. Matematikçilerde buna sıfır derler. Yani bir vektörü ancak sıfıra eşitleyebiliriz. Bunun dışarısında hiçbir sayıya bir vektör eşitlenmez. Çünkü içerisinde yön de barındırır. Vektörün büyüklüğünden de bahsettik. Sonra kimi vektörler vardır, eşit vektörlerdir. Şimdi hangi şartlarda iki vektör eşit olur ondan bahsedeceğim. Eşit vektörler dediğim zaman. İki tane araba olsun. Bu arabaya eşit büyüklükte iki kuvveti aynı yönde uygularsam, eşit büyüklükte iki kuvveti aynı yönde uygularsam, mesela birinci arabaya uyguladığım kuvveti F1 kuvveti diyeyim. İkinci arabaya uyguladığım kuvvete de F2 kuvveti diyeyim. Bu iki kuvvet Bu iki vektör, kuvvet vektörü diyeyim, eşit vektörler olur. Ne zaman? Eğer bunların uzunlukları eşitse bir. Birinci şartımız budur. İkincisi ise yönlerinin aynı olması gerekir. Yani F1 ve F2 vektörleri eşit vektörlerdir. Çünkü büyüklükleri, yönleri aynıdır. Bu birinci şart. İkinci şart ise bunların büyüklükleri, yani uzunluklarının birbirine eşit olması gerekir. Yani F1 vektörü eğer 100 Newton'luk bir vektörse F2 vektörünün de yine 100 Newton'luk bir vektör olması gerekir. Bu şartlarda ben F1 ile F2 vektörünün eşit vektörler olduğunu yazabilirim. Bu yazılabilir. Demek ki eşit vektör olma koşulu neymiş? Yönlerinin aynı olması ve uzunluklarının, yani daha özel bir tabirle büyüklüklerinin aynı olması gerekir. Dolayısıyla bu iki vektör eşit vektörleri, bu şekilde bir yazım eşit vektörleri ifade eder. Aynı zamanda bu eşit vektörlerin büyüklükleri de birbirine eşittir. Büyüklükler eşittir. Evet. Büyüklükler eşittir. Evet, bu iki yazım birbirinden farklı, aynı şeyi ifade etmiyorlar. Birincisinde vektörleri gösteririz. İkinci ise vektörlerin büyüklüklerini ifade eder. Eşit vektörler bunlardı. Bir de zıt vektörlerimiz var. Bir vektörü biz eğer eksiyle çarparsak vektörün yönü değişir arkadaşlar ve o yönü değişmiş olan vektör öncekinin zıttı olacaktır. Yani ne gibi? Bu bir F vektörü ise, F vektörü sağa doğru olan bir vektörse bunu eksiyle çarptığımız zaman, eksi 1 ile çarptığımız zaman, eksi 1 de eksi aynı anlama geliyor biliyorsunuz, bir çarpmada bir etkisiz eleman. Dolayısıyla eksiyle çarptığımız zaman vektörün yönü değişecek. Yani ben eksi F vektörünü çizecek olursam eğer bu vektörün tersi yönünde çizeceğim. Yani sola doğru. Eğer artı F sağa doğru olacak bir vektörse, eksi F vektörü ise sola doğru olan bir vektör olacak. Bu iki vektörler şimdi zıt vektörlerdir. Yani artı F ve eksi F zıt vektörlerdir. Zıt vektörlerdir. Peki. Zıt vektörlerin bir diğer özelliği de bunların büyüklüklerinin eşit olması. Evet, sağa doğru birinci vektörümüz sağa doğru 100 Newton'luk bir büyüklüğü varsa diğer eksi F vektörümüzün de yine sola doğru 100 Newton büyüklüğünün olması gerekir. Dolayısıyla bunların uzunlukları birbirine eşit olmalıdır. Öyleyse zıt vektör dediğimiz vektörlerin büyüklükleri birbirine eşit ama yönleri birbirine zıttır.
Zıt vektörlerden sonra bazen vektörleri sayılarla çarpabiliriz. Sayılar skalerdir biliyoruz. 2 ile, 3 ile, 4 ile, 5 ile sayıları bir vektörü çarpabiliriz. Bir vektör pozitif bir sayıyla çarpılırsa vektörün sadece büyüklüğü değişir. Yani şunun gibi olur. Bu bir F1 vektörü. Sağa doğru uygulanmış 100 Newton büyüklüğünde bir vektör. Ben eğer 2F1 vektörünü çizmek istersem yine sağa doğru ama bu F1 vektörünün iki katı büyüklüğünde bir vektör çizeceğim. Yani gördüğünüz gibi F1 vektörü 2F1 vektörü diğerinin iki katı. Yani dolayısıyla F1 vektörün uzunluğuna ben 100 Newton dersem 2F1 vektörün uzunluğu 200 Newton olacak. Bu vektörler işte bir vektörün sayılarla çarpımı bu şekildedir. Eğer 3F1 vektör olacaksa bunu 3 kat uzunluğunda ama aynı yönde sadece uzunluğu değişmiş bir şekilde ifade edeceksiniz. 3F1 vektörü de budur. Aynı zamanda vektörü siz bölebilirsiniz de bir sayıya, çarpma gibi bölme de mümkündür. F1'i bölü 2'yi çizeceksiniz eğer siz F1 bölü 2 vektörünü, bu kez de büyüklüğünü iki yarıya böleceksiniz demektir. Yani bu vektörde bizim F1 bölü 2 vektörümüzdür. Ve sadece büyüklük değişir. Bir sayı pozitif bir sayıyla, bir vektör pozitif bir sayıyla çarpılırsa vektörün sadece biz büyüklüğünü değiştiririz. Yönü hiçbir şekilde değişmez. Peki eğer biz bir vektörü negatif bir sayıyla çarparsak ne olur? Şimdi bir de ona bakalım. Bir vektör eğer negatif sayıyla çarpılırsa vektörün yönü zıt olurken büyüklüğü de değişir. Hem yönü hem de büyüklüğü değişecek. Negatif bir sayıyla çarparsak. Tabii eksi 1 bundan hariç olacak. Çünkü eksi 1 etkisiz bir eleman olduğu için matematikte diğer sayılardan bahsediyorum. Eksi 2 gibi, eksi 3 gibi sayılardan bahsediyorum. Mesela bu bizim vektörümüz olsun. Bu vektörü eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 ile çarpmak demek bir yönünü değiştir. Yönünü değiştir. Ve aynı zamanda büyüklüğünü de iki kat yap demektir. Eksi 2 ile çarpmanın anlamı budur. Bir, ilk ne yapmalısın? Yönünü zıt yap, yönünü değiştir. Yönünü değiştir. Bu birinci şart yapmamız gereken şey. Yani sola doğru olacak. Sağa olan vektör sola dönüşecek. 2. Eksi 2 F1'i yazacaksan, eksi 2 F1'i vereceksen yönünü değiştir. Büyüklüğünü iki kat yap. Büyüklüğünü 2 kat yap. Ne gibi? Hemen çizelim. Evet, gördüğünüz gibi F2 vektörü F1'in zıt yönünde, pardon, eksi 2 F1 vektörü F1'in zıt yönünde ve aynı zamanda büyüklüğü de diğerinin 2 katı. Birisi 100 Newton iken diğeri 200 Newton. Büyüklük sadece uzunluk gibidir. Uzunluk olarak düşünün. Vektörün uzunluğu onun büyüklüğünü verir. Bu kuvvet vektörü olabileceği gibi yer değiştirme de olabilir. Daha sonra öğreneceğiniz vektörlerden işte manyetik alanda olabilir, elektrik alanda olabilir. Sonuçta vektörün büyüklüğü, o vektörün uzunluğu o vektörün büyüklüğünü ifade eder. Evet, bu da vektörün negatif bir sayıyla çarpılması durumuydu. Normalde vektörlerin başlangıcı bir koordinat sisteminde vektörleri çizmek şeklindedir. Kartezyen koordinat sisteminde vektör çizimi diye bir başlık var 11. sınıf kitabımızda. Aslında vektör budur bir yerde. Belki de fizik kitabı bu ilk vektör tanımlamasına geçmeden önce bunu anlatsa daha uygun olur. Ama ben kitaba göre gidiyorum. Kitabınızda nasıl bir sırayla verildiyse. 2 ve 3 boyutlu kartezyen koordinat sisteminde vektör çizimi demiş. Koordinatları 3,2 olarak verilen A vektörünü çizelim. Koordinat diyor. Koordinat aslında yani bir noktanın yerleştiği yerdir. Yani yönsüz olarak bir yerleşimden bahsedilebilir mi? Dolayısıyla aslında vektörler bu şekilde ifade edilir. Matematikte de ilk olarak böyle başlanır vektörlere. Çizelim o zaman. Koordinat sistemini çizeceğiz önce. X, Y koordinat sistemini. Dolayısıyla buradaki 3 sayısı X'i ifade ederken Y 2 sayısı da Y'yi ifade edecek. X, Y koordinat sistemini çizdim. Sonra bu vektörün bir başlangıç noktası olacak. Başlangıç noktası orijindir. Orijinde 0'a 0 noktasıdır. Vektörün başlangıç noktası 0'a 0'dır. Yani şu nokta bizim vektörümüzün başlangıç noktası olacak. Sonra ise koordinatları 3.2 olarak verilen A vektörünü çizelim dediğimiz zaman bu 3.2 ise bu vektörün bitiş noktasıdır. Yani 3.2, 3, x'i 3 olan, y'si 2 olan bu vektörün bitiş noktasını çizeceğim. Şu noktada işte burası x'i 3 olsun, y'si de 2 olsun ve 3'e 2 noktasını buradan tespit ettik. Burası da bitiş noktası. Böylece ne yapacağım? Şimdi ben başlangıç noktasından bitiş noktasına yönlü olarak bir çizgi çizdiğim zaman işte bu bana o vektörün A vektörünün ifade edilmiş şekli olacak. Bu A vektörünün uzunluğunu da hesaplayabilirsiniz aslında. Çok kolay bir hesaplama bu. Buraya çok dikkatli bakarsanız şunu göreceksiniz. Burada bir dik üçgen vardır. Şurası bu dik üçgenin dik kenarlarından bir tanesidir ve uzunluğu 3'tür. Diğer dik kenarda D2 uzunluğu 2'dir. 90 derece olduğu için Pisagor teoremiyle çok rahatlıkla A vektörünün uzunluğunu da hesaplayabilirsiniz. İsterseniz hesaplayalım burada. Her ne kadar konunun içerisinde bu kitapta hesaplanmamış olsa da vektörün uzunluğunu, koordinat sisteminin içinden bir vektörün uzunluğunu da hesaplamamız mümkün. Yapmamız gereken tek şey Pisagor teoremini uygulamak. Karekök içerisinde 3'ün karesi artı 2'nin karesi, bunun karekökünü aldığımızda o vektörün uzunluğunu, A vektörünün uzunluğunu da hesaplamış, yani büyüklüğünü de hesaplamış oluruz. Bu da ne yapar? 3'ün karesi 9'dur. 2'nin karesi 4'tür. Topladığımız zaman bu 13 yapar. A vektörü kök 13 birimdir. Buradan ya da kuvvetse Newton'dur ya da uzunluksa yer değiştirme ise metredir. Evet. İki boyutlu koordinat, kartezyen koordinat sisteminde bu şekilde vektörleri ifade ederiz. Bu aslında çok faydalı bir ifade etme şekli. Sonraki konularda vektörlerin bileşenlerine ayrılması konusunu çalışacağız. Orada bunun tam tersini şu an yaptığımız şeyi yapacağız aslında. Vektörün bir vektör 3.2 vektörünü ne yapacağım? Hem x hem de y koordinatları üzerindeki yerlerini tespit edip bu uzunlukları tespit edip matematiksel işlem yapacağız. Buradan bu bilgiyi ileriki kısımlarda da kullanacağız. Peki 3 boyutlu koordinat sisteminde vektör çizilebilir mi? Evet, o da mümkün. Yine bu vektörün de sadece bilmemiz gereken şey B vektörü mesela 3, 4, 2 vektörünü x, y, z, tabii 3. boyut z olacak. X, Y ve Z koordinat sisteminde bunları ifade edeceğim. X 3'tür burada, Y 4'tür ve Z de burada 2'dir. Bunları yerleştireceğim. Dikkat ederseniz X'i 3'e yerleştirmişiz buraya. Y'yi 4'e yerleştirmişiz ve Z'yi de 2'ye yerleştirmişiz. Ya da 2'yi Z'ye yerleştirmişiz. Sonra bunların hepsinin kesiştiği, birleştiği nokta şurası. Bu nokta o vektörün 3 boyutlu koordinat sisteminde çizimi. Tabii bu çizimi elinizle perspektif vererek çizmeniz gerekiyor. Kolay bir şey değil. Ha, bunun uzunluğunu da hesaplayabilirsiniz. Bu da çok kolay. Mesela size birisi bu V vektörün uzunluğunu hesaplayın derse çok kolay bir şekilde yine aynen yukarıdaki gibi yapmanız gereken tek şey x'in karesi artı y'nin karesi artı z'nin karesinin karekökünü almak olacak. B vektörünün uzunluğunu rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Burada x 3'tür, 3'ün karesi, y 4'tür, 4'ün karesi, z de 2'dir, 2'nin karesi. Bunları topladığımızda 3'ün karesi 9'dur, 4'ün karesi 16'dır. İkisinin toplamı 25 yapar. 2'nin karesi 4'tür. Toplamı 29 yapar. Karekök 29 B vektörünün uzunluğu olur burada. Evet, bu da 2 ve 3 boyutlu kartezyen koordinat sisteminde vektörlerin nasıl çizildiği konusudur diyelim. Evet, ilk dersimizde vektörleri tanıdık, eşit vektörleri gösterdik, zıt vektörlerin ne anlama geldiğini gösterdik ya da kartezyen koordinat sisteminde vektörün nasıl çizildiğini anlattık. Bir sonraki derste ise vektörlerin toplanmasını, yani bileşke vektörün hesaplanmasını öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.